Kaldır işte bak. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Çok güzel. Bagajı aç bak. Onu ben vay. 2 sene. Gazı bağlattım. 2 sene
Plakaları ceza yapılacak. Haberiniz olsun. 10 dakika içerisinde bağlıyorsunuz buradan. Efendim ne bekliyorsunuz? Beklemeyin, beklemeyin bakın. Bir an önce ayrılın. Otopazarı bugün kapalı. İleride işte ileride.
Hava bulmaya geldik.
Bugün yasakmış galiba.
Yo, yasak değil ya.
Dağıttı polis.
Herkes dışarıda abi.
Dağıttı şimdi hepsini.
Herkes her yerde dışarıda.
Öyle mi?
Koronavirüs salgını ile mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım.
Abi bak, yakıt filtresini aldığımda değiştirdim.
Motor yağı ne zaman değişti? Bakımları ne zaman yaptın?
Motor bakımı.
Abi ne için buradayız?
Arabayı satmak için geldik. Model yükselteceğim. Fakat alacağım arabanın fiyatı yükseliyor sürekli. Ben de fiyat yükseltmek zorunda kalıyorum. Ama satış olmuyor. Çünkü hiç arabası olmayan bir vatandaş geçen sene 26 bin liraya aldığı aracı bu sene 40 bin lira civarında alıyor. Yani arada 14 bin liralık bir fark var. Yani bu dönemde ne altın, ne dolar, ne euro hiçbir şekilde bu kadar değerlenmedi. Ama ikinci el piyasası yükseldi. Ben araç alsat da yapmıyorum. Mühendisim.
Kendi aracı.
Kendi aracım. Biniciyim. Satmak için geldim ama ne
Ne zaman geldiniz?
bir saat falan oldu. Ama hiç ciddi olarak soran yoktu.
Soran oldu mu? Peki gelen çok mu müşteri?
Gelen yok zaten, pazarda araç da yok. Pazar da kapalı. Yani fazla gelen yok.